altı elemanlı bir A kümesinin alt küme sayısı nedir? Eleman sayımız kaç? altı. altı elemanlı bir kümenin tüm alt küme sayısı iki üzeri altı olarak bulunur. iki taban olacaktır arkadaşlar. Tüm alt, e, tüm eleman sayısı altı olduğu için tüm alt küme sayısı da iki üzeri altı şeklinde bulunacaktır. Diğer soruya bakalım. altı elemanlı bir A kümesinin en az üç elemanlı, bakın en az üç elemanlı alt küme sayısı nedir? En az üç eleman dediyse demek ki üç ve üçten fazla olacak. Yani üç ve üçten fazla. Peki nereye kadar gidebilir üç sınırı? altıdır. Neden? Çünkü en fazla altı eleman olduğu için altının altılı alt kümesi olabilir en fazla. Dolayısıyla e, en az üç dediği için üç elemanlı olabilir, dört elemanlı olabilir, beş elemanlı alt küme sayısı olabilir ve aynı zamanda altı elemanlı alt küme sayısı olabilir. Yani üç ve üçten büyük. üçten altıya kadar gelebilirim. Buraya kadar tamam. Bundan sonrası için ne yapacağım? altı eleman olduğu için altının üçlü kombinasyonu artı diyeceğim. altının dörtlü kombinasyonu artı altının beşli kombinasyonu artı altının altı kombinasyonu aldığım zaman en az üç elemanlı tüm alt küme sayısını bulmuş olacağım. Buradan da işlemi yaptığımız zaman sonucumuz kırk iki olarak bulunmuş olacaktır. Bu bizim birinci yolumuzdur. İkinci yolumuzda ise en az üç elemanlı alt küme sayısı dediği için üç, dört, beş, altı değil mi? Alt küme sayısı bunları oluşturacaktır. Peki üç elemanlı dışındaki iki elemanlı alt küme sayısı, bir elemanlı alt küme sayısı, yine sıfır elemanlı alt küme sayısı buraya dahil mi? Hayır, dahil değildir. Peki ben burada e, tüm e, alt küme sayısından bu dahil olmayan alt küme sayısını çıkardığım zaman şunları bulmaz mıyım? Aynen bulmuş olacağım. Dolayısıyla şöyle yapabilirim ikinci yol olarak. altı elemanlı bir kümenin tüm alt küme sayısı nedir? iki üzeri altıdır. Şurada da zaten gösterdik şurada. Dolayısıyla bundan şu dahil olmayanları çıkartırsam şunlara ulaşmış olacağım. Yani iki üzeri altı, iki üzeri altıdan eksi diyeceğim. Bu altı elemanın sıfırlı alt küme sayısını, eksi altının birli alt küme sayısını ve altının ikili alt küme sayısını çıkardığım zaman e, şuraya ulaşmış olacağım. Buradan da yine işlemimizi yaptığımız zaman sonucumuz kırk iki olarak bulunmuş olacaktır. altı kişi arasından en az dört kişilik bir grup kaç farklı şekilde oluşturulabilir? En az dört, yani dört ve dörtten fazla olabilir. dörtten nereye kadar gidebilirim? altıya kadar dört olabilir. Değil mi? En az dediği için dörtten ilerleyeceğim. dört olabilir, beş olabilir ve en fazla da altı olabilir. Neden en fazla altı olabilir? Çünkü altı kişi varmış burada. Dolayısıyla en fazla altı kişi olabilir bu gruptan. Kaç farklı şekilde oluşturabilir? O halde altı kişi varsa ben bu altı kişiden dört tanesini seçebilirim. altı kişiden beş tane kişiyi seçebilirim ve altı kişiden dört tane kişiyi seçebilirim.
Burada altının dörtlüsü neye eşittir aynı zamanda? altının dörtlüsü altının ikilisine eşittir. Şurada da şöyle göstereyim daha doğrusu. altı, dört artı iki e, topladığımız zaman neye eşit oluyor? Art, altıya eşit olacaktır. Yani altının dörtlüsü altının ikili kombinasyonuna eşit olacaktır. Dolayısıyla altının dörtlü kombinasyonu yerine altının ikili kombinasyonu yazabilir miyim? Evet. Altının beşli kombinasyonu da altının birlisine eşittir. Neden? beş ile biri topladığım zaman altıya ulaşıyorum. Dolayısıyla altının beşli kombinasyonu altının birli kombinasyonu eşittir. Dolayısıyla bunun yerine de onu yazıyorum. altının altılı kombinasyonu zaten bire eşittir. Dolayısıyla kolay yoldan zaten bulunmuş olacaktır. Şimdi altının ikili kombinasyonu nasıl açacağım? altı çarpı beş bölü iki faktöriyel artı diyeceğim. altının birli kombinasyonu zaten altıya eşittir. altının altılı kombinasyonu da bire eşittir. Buradan da işlemleri topladığımız zaman sonucumuz yirmi iki olarak bulunacaktır. sekiz elemanlı bir kümenin en çok dört elemanlı e, alt küme sayısı nedir? Şimdi en çok dört dediği için nedir? dört olabilir en fazla, e, üç olabilir, daha sonra iki olabilir, bir olabilir ve sıfır olabilir. En fazla dört olacağı için dörtten geri gelmem lazım. Dolayısıyla sıfırlı, birli, ikili, üç ve dörtlü alt küme sayısı en fazla dört elemanlı alt küme sayısının toplamını verecektir bize. Dolayısıyla toplamda sekiz tane eleman varsa ne demem lazım? sekizin sıfırlı kombinasyonu artı sekizin birli kombinasyonu artı sekizin ikili kombinasyonu sekizin üçlü kombinasyonu artı sekizin dörtlü kombinasyonu alacağım şu sıraya göre. Buradan da arkadaşlar işlemleri yaptığımız zaman zaten sekizin sıfırlı kombinasyonu bire eşit, eşit olacaktır. sekizin birli kombinasyonu sekize, sekizin ikili kombinasyonu sekiz çarpı yedi bölü iki faktöriyel, sekizin üçlü kombinasyonu üç geri geleceğim. sekiz, yedi, altı bölü üç faktöriyel diyeceğim. sekizin dörtlü kombinasyonu dört geri geleceğim. sekiz çarpı yedi çarpı altı çarpı beş bölü dört faktöriyel olacaktır. Buradan da bunları e, topladığım zaman e, işlemimizin sonucu yüz altmış üç olarak çıkacaktır. sekiz elemanlı bir kümenin en çok iki elemanlı alt küme sayısı kaçtır? En fazla iki olacak. Demek ki en fazla iki ise benim ikiden ne yapmam lazım? Geriye doğru gitmem lazım. iki, bir olabilir ve sıfır olabilir değil mi? En fazla iki ise bir elemanlı da olabilir, sıfır elemanlı da olabilir. Dolayısıyla toplamda sekiz e, eleman sayısı, to, eleman sayım toplamda sekiz ise ne demem lazım? sekizin sıfırlı kombinasyonu artı sekizin birli kombinasyonu artı sekizin ikili kombinasyonu bize en çok iki elemanlı alt küme sayılarını verecektir. sekizin sıfırlı kombinasyonu bire eşittir. sekizin birli kombinasyonu sekize, sekizin ikili kombinasyonu için iki gireceğim. sekiz çarpı yedi bölü iki faktöriyel olacaktır. Buradan da topladığımız zaman otuz yedi olarak bulunacaktır.
sekiz elemanlı bir kümenin en az iki elemanlı alt kümelerinin sayısı kaçtır? Burada en az iki elemanlı alt küme sayısını sormuş bize. Şimdi en az iki ise arkadaşlar nedir? iki benim alt sınırım olacaktır. Demek ki ikiden iki ve ikiden fazla olacak. Dolayısıyla iki olabilir, üç olabilir, dört olabilir arkadaşlar, beş olabilir, ondan sonra altı olabilir, yedi olabilir ve aynı zamanda sekiz olabilir. Buraya kadar tamam. Demek ki en az iki elemanlı dediği için iki, iki elemanlı alt küme sayısı üç elemanlı, dört elemanlı, beş, altı, yedi, sekiz elemanlı alt kümesi, alt kümelerini toplamam gerekecektir. Ben bunu bu şekilde uzun yoldan yapmayacağım da bunun dışında kalan, yani bizi biz de bu koşulu sağlayanlar nelerdir? sekizin bir elemanlı alt kümesi sağlamıyor. Yine sekizin sıfır elemanlı alt kümesi sağlamıyor. Şimdi bu soruda arkadaşlar ben tüm alt küme sayısından en fazla bir elemanın alt küme sayısını çıkartırsam şuraya ulaşmış olacağım. Dolayısıyla şöyle yuvarlak içerisine alayım, hatta şöyle dikdörtgen içerisine alayım. Dolayısıyla tüm alt küme sayım nedir? E, toplamda sekiz elemanım olduğu için tüm alt küme sayım ikinin e, sekizinci üssü olacaktır. Eksi diyorum arkadaşlar. Burada en fazla bir elemanın alt küme sayısını çıkartırsam şuraya ulaşacağım için e, dolayısıyla sekizin sıfırla alt küme sayısı eksi diyorum. sekizin bir ile alt küme sayısını ne yapıyorum? Çıkartıyorum. E, buradan da iki üzeri sekiz eksi diyorum. sekizin sıfırlı kombinasyonu bire, sekizin birli kombinasyonu da sekize eşittir. Buradan da işlemimizin sonucu iki yüz kırk yediye eşit olarak bulunacaktır. Bir A kümesinin en çok iki elemanlı alt küme sayısı yirmi dokuz olduğuna göre A kümesinin eleman sayısı kaçtır? Öncelikle A kümesinde bizde kaç tane eleman olduğunu bize söylememiş. Dolayısıyla ben S A'yı n olsun diyorum. Yani A'da, A'da bulunan eleman sayısının n olsun diyorum. Bize diyor ki en çok iki elemanlı. Demek ki en fazla iki tane olacak. Demek ki benim e, sınırım nedir? E, üst sınırım iki olacaktır. Dolayısıyla iki ve ikiden aşağıya doğru gitmem lazım. En fazla iki olduğu için. Dolayısıyla iki olabilir. Dolayısıyla bir olabilir ve sıfır olabilir. Burada bizim e, A kümesinde n tane eleman olduğunu düşünüyoruz. Dolayısıyla e, ne demem lazım? N'in sıfırlı kombinasyonu artı n'in birli kombinasyonu artı n'in ikili kombinasyonunun sonucunun yirmi dokuza eşit olduğunu bize soruda zaten söylüyor. E, burada e, ne yapacağım? N'in sıfırlı kombinasyonu neye eşittir? bire. N'in birli kombinasyonu n'e eşittir. N'in ikili kombinasyonu içinde ne yapmam lazım? iki geri gelmem lazım. Yani n çarpı n eksi bir bölü e, aşağıdakini faktöriyel olarak yazıyorum. Bölü iki faktöriyel. Bu neye eşitmiş arkadaşlar? yirmi dokuza. Buradan da n'i kaç olarak buluyoruz? yedi olarak buluyoruz. Bize de zaten neyi sormuştu? A kümesinin eleman sayısını sormuştu. A kümesinin eleman sayısı da n'e eşit olduğu için dolayısıyla n eşittir S A, yani A kümesinin eleman sayısı yediye eşittir.
yedi soruluk bir sınavda en az iki soru cevaplamak zorunda olan bir öğrenci soruları kaç farklı şekilde cevaplayabilir? Öncelikle arkadaşlar en az iki soru. Demek ki iki tane soru ve ikiden fazla soruyu cevaplayabilirim. Yani gel alalım hemen. Yani şöyle diyeyim. En az iki değilse benim alt sınırım nedir? iki. Yani iki ve ikiden fazlasını cevaplayabilirim. Kaç taneye kadar gidebilirim? yediye kadar. Neden? Çünkü yedi tane soru var. Dolayısıyla iki tane cevaplayabilirim. üç tane cevaplayabilir. dört tane cevaplayabilir. beş tane cevaplayabilir. altı tane ve en fazla da yedi tane cevaplayabilir. Şimdi burada şu şekilde de çözebiliriz arkadaşlar. yedinin ikili kombinasyonu artı yedinin üçlü kombinasyonu artı yedinin dörtlü kombinasyonu nokta nokta yedinin yedili kombinasyonu şeklinde hepsini toplayıp e, aynı sonuca ulaşacağım. Ama ben burada e, bu yoldan gitmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi burası benim e, benden istenen soru. Peki bunun dışında kalan, yani bir tane soruyu cevaplayabilir mi? Hayır, cevaplayamaz. Sıfır tane soruyu cevaplayabilir mi? Hayır, e, cevaplayamaz. O halde e, tüm soruların cevaplandığı durumdan e, en fazla bir tanesinin cevaplandığı durumu çıkartırsam bizi e, şuraya ulaştıracaktır. Dolayısıyla şöyle bunu e, bu şekilde belirteyim. Dolayısıyla tüm soruların cevaplanması nedir? Toplamda yedi soru olduğuna göre tüm durumu arkadaşlar iki üzeri yedi, yani iki üzeri yedi şeklinde cevaplayabilirim. En fazla bir sorunun cevaplanması durumu için arkadaşlar yedi üzeri sıfır eksi yedi üzeri bir dediğim zaman e, tüm durumdan e, yedi üzeri sıfır ve yedi üzeri bir, yani bu koşulu sağlamayan durumları çıkardığım zaman bizden istenen duruma ne yapacağız? Ulaşmış olacağız. Buradan da işlem yaptığımız zaman arkadaşlar sonucumuz yüz yirmi olarak bulunacaktır. onun ikili kombinasyonu, onun üçlü kombinasyonu, onun dörtlü kombinasyonu nokta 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 kaça kadar gidiyor? onun dokuzlu kombinasyonu işleminin sonucu nedir? Dikkat edersen burada e, nedir eleman sayı, eleman sayım? Tüm eleman sayım ondur. Yani bu aslında on elemanlı bir e, kümenin alt kümelerini ne yapmış? Almış. Şimdi burada dikkat edersem ne eksik? onun sıfırlı e, kombinasyonu, onun birli kombinasyonu, zaten onun ikili kombinasyonundan onun dokuzlu kombinasyona kadar olan kısmının toplamını bize soruyor. Şöyle çizelim. Eksik olan aynı zamanda onun onlu kombinasyonu eksiktir. Şimdi ben bunu yazdığım zaman, yani onun sıfırlı kombinasyondan başlayıp onun onlu kombinasyonuna kadar yazdığım zaman tüm alt küme sayılarını bulmuş olacağım. Yani on elemanlı bir kümenin e, tüm alt küme sayısını bulmuş olacağım. Peki on elemanlı bir alt küme, e, bir kümenin tüm alt küme sayısı neye eşittir? iki üzeri ona eşit değil midir? Evet. Neden? Çünkü on tane elemanım var. Bu on tane elemanın tüm alt kümesi iki üzeri ikinin üs, üssü olarak yazıyorduk. iki üzeri ona eşittir.
Bize arkadaşlar şimdi buranın sonucunu soruyor ya. Şimdi buranın sonucunu bulmam için benim tüm durumdan, yani tüm alt küme sayılarından şunu şöyle çizeyim, şunu ve bunu çıkardığım zaman, yani şu onun onlu kombinasyonunu çıkardığım zaman burayı bulmuş olacağım. Dolayısıyla ne yapıyorum? Tüm alt küme sayım iki üzeri on eksi diyorum. onun sıfırlı kombinasyonu, onun birli kombinasyonu ve onun onlu kombinasyonları buradan ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Tüm alt kümelerimden bunları çıkartıyorum. O halde buradan da iki üzeri on eksi on iki olarak işleminin sonucunu bulmuş olacağız. N'nin ikili kombinasyonu eksi beş çarpı n'nin n'li kombinasyonu eşittir yirmi üç olduğuna göre n kaçtır diye bize sormuş. Öncelikle arkadaşlar n'nin ikili kombinasyonu nasıl açıyorum? N'den iki geri geleceğim. iki birim geleceğim. Yani n çarpı n eksi bir, yani iki eleman oluşturacak şekilde geri geleceğim. Ondan sonra arkadaşlar alttaki bölümü, yani şuradaki bölümü aşağıya nasıl yazıyorduk? E, faktöriyel olarak yazıyoruz. iki olduğu için iki faktöriyel diyorum. Eksi beş çarpı n'nin n'li kombinasyonu neye eşittir aslında, e, eşittir? N faktöriyel bölü n faktöriyel, yani aslında bire eşittir. N'nin n'li kombinasyonu bire eşittir. Eşit diyoruz arkadaşlar yirmi üç. Dolayısıyla şurası ne olacaktır? N çarpı n eksi bir bölü iki eksi n, e, n faktöriyel bölü n faktöriyel, yani n'nin n'li kombinasyonu bire eşittir. beş çarpı bir diyeceğim. Eşittir yirmi üç. Buradan da n çarpı n eksi bir bölü iki eşittir. E, şurayı beşi bu tarafa attığımız zaman kaça eşit olacaktır burası? yirmi sekize eşit olacaktır. Buradan da e, işlemi düzenlediğimiz zaman arkadaşlar n'yi sekiz olarak bulmuş olacağız.